Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Nightmare Files Clap Clap isimli bir oyun oynayacağız. Veya Clap Clap, artık nasıl okunuyorsa Clap Clap diye okunuyordur bence. Öyle tadımlık bir korku oyunu. Bayağıdır video atmıyordum ve e, zaten sürekli D B D videolar atıyordum. Artık farklı videolar atmam gerekiyordu. Farklı bir video atacaktım fakat e, farklı bir, yani bir sıkıntı çıktığı için bu oyunun videosunu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Tek oturuşta bitirmelik bir oyunmuş galiba. O yüzden bize evet. October sekiz bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen dört sekizinci Eee October neydi lan? Oğlum bak şu ayları hiçbir zaman ezberleyemedim, biliyor musunuz? Evet, okuyamadım. Güzel. Çok güzel. Harika. Quiet neighbor ha. Harika. Ne haber? Ee, ben diyorum bunu. Affedersiniz, bir e, bu mahalledeki bir evi bulmaya çalışıyorum da bana bir el atar mısınız? Bir yardım eder misiniz? Marco ne boş yaptın ya. Evet tamam, ev burası abi. Evet burası. Şimdi buralarda şeyler varmış. Kaybolmalar varmış. He, arka bahçede şeylerden bahsetmişti diyor. Anahtarın olduğundan bahsetmişti. Saksının içine. Heh. Hemen açalım. Abi bir de ittirmem mi gerekiyor? Abi Allah kahretsin. En sevmediğim şey ya. Gizemli bir katil nasıl olunur? Harika bir kitap. Bu ne? Çilap çilap. Ev otomatik sistemi. Ee, evini bir şeye çevirir. Akıllı eve çevirir. Tamam. doksan yedi dolar sadece. Sadece doksan yedi dolar. Eve göz kulak olduğun için teşekkürler diyor. Ee, bunları yaptığına emin ol diyor. Check the mailbox, water the plants, throw out the trash. Tamam abi, çok kolay. Mailbox'ı kontrol et. Ee, şeyleri sula, dışarıdaki işte bitkileri sula ve çöpü dışarı at. Bitirdiğinde de kendine ev e, şeyde işte mutfakta şey yap diyor. Yemek yap diyor. Tamam abi, Q ile ışıkları aç kapı yapıyoruz. Yani hiç sevmediğim bir şey. Hiç sevmem. Açık bırakalım abi burayı.
Tamam, garaj. Açıl. Açıl susam açıl. Evet, bir eee, ev bekçisini nasıl öldürebilirim diyor ve burada kan var galiba. Ya bu saatten sonra burada duruyorsak zaten bu bizim sıkıntımız abi. He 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 he. Tamam, sakinlik aracımı buldum abi. üç tane var bir de. Oh ne güzel. Abi camdan dışarı bakalım. Ne olur ne olmaz. üç yüz tane jumpscare idea. Evet abi, jumpscare'lar dolu büyük ihtimalle. Korku yüz bir. Yani abi sikerim bak. Tamam. Girme diyor. Girme diyorsa girmem yani. Bu kadar basit. Lütfen yardım edin. Kayıp. Chemical Jackson. yirmi beş yaşında. bir yetmiş. Yok lan. Evet, bir yetmiş. yirmi üç Eylül bin dokuz yüz seksen dörtte görüyorum. Oktober Ekim'di bu arada. Evet, şu anda hatırladım. September Eylül oluyor. Oktober'da Ekim oluyor. Tamam. Bir ay önce falan kayboldu. On Salford Park wearing a black sweater and black hat. Yeah, ee, tamam işte. S- Salford Parkı'nda black bir sweat giyiyormuş ve siyah bir şapka takıyormuş. E, siyah bir sweat ve siyah bir şapka takıyormuş. Black bir sweat takıyormuş. Birazcık garip bir cümle oldu. He was doing his things. Ha. Ev bakımı işleri yapıyormuş. Yani abi bizim kaybolacağımıza dair şu anda şeyler geliyor yani. Evet, garaja girmemiz lazımmış. Bu hiç hoş bir şey değil. Arkadan girilebiliyordu sanki garaja. Ama korkanın çocuğu olmaz derler arkadaşlar. Birisi geziyor bu arada dışarıda şu an. Birisi şu anda geziyor. Az önce nefes alma sesini duydum. Durdu. Ve ee, şey yaptı. Az önce biraz daha gezdi ve şey yaptı abi. Ee, durdu yine herhalde. Yani hiç sıkıntı değil abi. Dışarıda geziyordur. I'm just a chill guy man. Gel şuraya he. Oğlum ya. Ya bu da güzel meslek aslında mantıklı olarak bakarsak da. Çöpü dışarı at. Arkadan ayak sesi geldi ve ben kapıyı kapamıştım.
Senin amana koyarım. Bak korkmadım. Fazla korkmadım ama senin amana koyarım. Dur dedi. Benim altıma sıçırttın korkudan amana koyayım. Ben ajan Ristolino. Kendine iyi bak. F B I Open Up başarımı kazandım. F B I'nin kendisi çıkıyormuş. Evet şu an çok şey... F B I. Adam gidiyor. Bence durdurabiliriz adamı şu an. Alo F B I Bey. Neyse abi götümüz kaşınıyor ya. Gidelim abi. Yapacak bir şey yok. Amına koyayım lan. Sen kimsin amına koydum çocuğu? Ananı sikerim. Sikerim ananı amına kodumun çocuğu. Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Orospunun oğluna bak. Senin ananı sikerim. Buraya girmiş. O zaman buraya girmeyeceğiz. Çok mantıklı. Tamam. Oh. Şu an uyuma. Şunu bir ye. Evet. Kaydoldu galiba oyun. Ne oluyor? Evet, iki kırk üç.
O kimdi? Acaba kimdi? Kimdi ya? Oğlum bak. Sıçtırma babamın şarap çanağına. Sıçtırma babamın şarap çanağına. Aç. Ya. Aç şurayı. İn aşağı. Evet, aşağı inemiyorum. Harika. Buraya gitmek zorundayım abi. Çünkü niye? Götüm kaşınıyor. Hadi gidelim bari. Gidelim. Ne var? Ne var burada? Clap clap. Evet abi, burada ayin yapmışlar. Hoşlar. Gel lan buraya. Amına kodumu çocuğu. Sikerim ananın amcunu. Sikerim ananın amcunu. Sik. Evet, ne olduğunu öğren. Harika bir görevmiş abi. S G. Siktir git. Allah. İmdat. O kadar da korkmadım. What the hell was that? O neydi öyle? O neydi ya? Aman Allah'ım, kaçmam gerekiyor. Ay kaç ayol. Arkama asla bakmayacağım. E gidemiyorum amına koyayım. Evet. Galiba kaçtım arkadaşlar. En yakın polis istasyonuna varana kadar koşmayı bırakmadım. Oo. Buraya alta koyacağım bu arada Türkçe çevirisini. E şu an çevirmek istemiyorum. Çünkü yetişemem büyük ihtimalle. Ve yetişsem de şu an canım istemiyor ya. Montajda koyarım.
Güzeldi. Evet. Evet evet. Güzeldi güzeldi. Kardeşimizin eline sağlık. Eline sağlık. Oyun bedava arkadaşlar. Steam'den eee, şey yapabilirsiniz. Eee, indirebilirsiniz. Ki adamın YouTube kanalı ve Twitter'ı da orada. Bakabilirsiniz. Eğer merak ediyorsanız. Neyse abi, bu videoda yani daha doğrusu bu oyunda bu kadarmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.